Evet, Şenay Yangel'den işte o an dediğimiz an geldi. Buyurun efendim.
An geldi, buyurun. Herkes kağıdı kalemi alsın.
5 Ekim'de Satürn Terazi burcundaki seyrini tamamlayıp Akrep burcunda 2,5 yıl sürdüreceği seyrine başladı.
Hayırlı olsun.
Satürn bir komutan gibidir. Bizi zorlar, horoskoplarımızda da doğum haritalarımızda hangi evde bulunuyorsa o alanda bir takım kısıtlamalar, engellemeler, kendimizi ruhsal anlamda geliştirmemizi sağlayan bilge bir gezegendir. Akrep de dönüşümle zümrüdü anka kuşu gibi küllerimizden yeniden doğmamıza yardımcı olur. Koç burcunda Satürn'ün Akrep burcundaki seyrinin etkisi finansal konularda dikkatli olmaları gereken bir zaman dilimi. Bilmedikleri işlere yönelmeden, çok fazla risk almadan hareket etmeleri gereken bir süreç. Ailevi ilişkilerinde de özel hayatlarında sorunlu beraberlikleri olan koçlar gizli konuların açığa çıkmasıyla sarsıcı etkilerle karşılaşabilirler. Gerçekliğinden emin olmadan, araştırmadan kararlar vermemeliler. Sevgili boğalar çok olumlu etkilenecekler bu Satürn geçişinden. İş hayatlarında işlerine duyduğu aşkı, sevgiyi, profesyonelliği konuşturma zamanı olabildiğince ön planda olmalılar. Girişimlerini disiplinli bir şekilde ortaya koymaları gerekiyor. Fakat evlilik hayatlarında ciddi problemler yaşanabilir. Geçmişte yaşanan üstü kapanmamış konular tekrar bu süreç içerisinde gündeme gelebilir. Ve evliliklerini sonlandırma kararı alarak yola tek başına devam etme yönünde ilerleyebilirler. Sevgili ikizler, siz de ikizlersiniz. İş hayatında sınayacak. Daha önce sınanmadığınız şekilde tecrübeli ve disiplinli olabilmeyi, kontrolü başkalarının idaresine bırakmadan hareket etmeyi öğretecek ikizlere. Aşk hayatlarında da ilişkilerinde sağduyulu hareket edip birlikte ortak değerler üzerinde buluşarak hareket ederlerse Satürn geçişi onlar için çok olumlu etkileri beraberinde getirecektir. Sevgili yengeçler için de iş hayatlarında özellikle sanatçı yengeçler, sanatsal konularla ilgilenen yengeçler cesur hareket etmeliler. Kendilerine haksızlık etmeyi bırakıp kurban rolünden sıyrılarak var olan yeteneklerini ortaya koymalılar. Aile ilişkilerinde bir takım karmaşalar, rahatsızlıklar söz konusu olabilir. Denge unsuru olmayı başardıkları zaman kendi o yıllardır çözümleyemediği içsel, ruhsal geçişlerini dengeleyeceklerdir. Sevgili aslanlar için çok kuvvetli etkiler var. Bu dönemde sevgili Şenay ablacığım senin de ben ne istiyorum? Hayatın size sunduklarından çok özellikle iş hayatında benim istediklerim neler? Başkalarının sunduklarını değerlendirip ruhunuzu katabileceğiniz işlerde disiplinli ve cesur, emin adımlarla ilerlemeniz gereken bir zaman. Aşk hayatlarında da çok olumlu gelişmeler yaşayacak. Yıllardır aşktan yana çok fazla talihleri gülmedi sevgili
Aşk almayayım.
10 senedir en azından.
aslanların.
Evet.
Beraberliklerinde problemler olan aslanlar ilişkilerini kurtarma şansıyla karşılaşacaklar. Bekar aslanlar için de ruh eşlerini bulabilecekleri çok özel bir zaman dilimi. Sevgili Başaklar için de ilk yıl 2013'e kadar olan süreçte iş hayatlarıyla ilgili çok aktif olmadan, var olan şartları koruyarak azla yetinebilmeyi ve yeteneklerini ortaya koymak için biraz daha mücadele etmeleri gerektiğinin bilincinde hareket edecekler. Yine finansal konularda çok dikkat etmeleri gerekir. Eşlerden kaynaklanacak maddi krizler yaşayabilirler. Bunun için ciddi yatırımlardan, alım satımlardan 2013 sonuna kadar kaçınmaları onlar için çok daha iyi etkiler getirecektir. Sevgili teraziler için 2,5 yıl çok zorlayıcı geçti, geçtiğimiz 2,5 yıl. Kazandıkları deneyimleri ortaya koyma zamanı. Bu süreçte daha önce bu 2,5 yılın değerlendirmesini yapıp iş ve özel hayatlarındaki kararlarını bu yönde değerlendirmeliler. Sevgili akrepler için de bitmesi gerekenin bitip yeni başlangıçların olacağı bir süreç. İşte tam anlamıyla dönüşümü yaşayacaklar. Hepimiz yaşayacağız bu dönüşümü ve bu süreçte yapacağımız tercihler 12 burç içinde yaşamımızda çok kalıcı etkiler bırakacak. Akrepler iş hayatlarında zorlandıkları her alanda kendilerini ortaya koysunlar fakat olmayan bir şey için de çok fazla mücadele etmeden bitirmesi gereken, gitmesi gereken gidecek, yeni başlangıçlar zamanı. Evlilikleriyle ilgili sorun yaşıyorlarsa bitirmek için uygun dönemler. Onlar zorlamasa da bir takım şeyler hayatlarından çekip gidecek. Sevgili yaylar Satürn geçişinden ruhsal anlamda etkilenecekler. Egolarından sıyrılıp daha çok ruhani olarak inançlarını geliştirebilecekleri bir sürecin içerisindeler. Ailevi problemler ve sağlık problemlerine dikkat etmeliler. Sağlıklarıyla ilgili hiçbir şey es geçmeden hareket etsinler. Sevgili oğlaklar için de çok kuvvetli etkiler var yine. İşbirlikleri zamanı onlar için. Bireysel anlamda ben demek yerine biz demeyi başarmalılar. İş ve özel hayatlarında bu dengeyi sağladıkları takdirde 2008 yılından beri zorlandıkları hemen her konuda çok önemli ilerlemeler kaydedeceklerdir ve başarılı bir yıla adım atacaklardır. Sevgili kovalar için
Ha. Burada sakin sakin, yavaş yavaş, uzun uzun.
Hayır, uzun uzun olmaz, öyle bir şey olmaz.
yetiştirmeye çalışıyorum.
Bir de bunlar şey mi?
Yayından sonra anlatırım size.
Anadolu yakasındakiler için. Burçlar için mi?
Evet, 212 alan koduyla olan burçlar bunlar.
Yok, Türkiye genelindeki herkes değerlendirebilir.
Türkiye geneli için söylüyorsunuz, buyurun.
Yükselen ve ay burçlarını bilenler özellikle onları da birlikte değerlendirirse çok daha sağlıklı faydalanırlar bundan.
İkisinin karışımı, anladım.
Kovalar çok iş hayatlarında kontrolleri dışında olaylarla karşılaşabilirler. Özellikle 2013'ün yarısına kadar çok fazla müdahale etmeden güç savaşları içerisine çekilmek istenebilirler.
Hırs ve öfke kontrolünü yapabilmeliler. Dışarıdan gelecek saldırılara çok açık olduğunuz bir sürecin içerisindesiniz. Tedbirli davranılması gereken, duyguları çok açıkça belli edilmemesi gereken bir zaman dilimi. Aile ve özel hayatta da gizliliğe önem vermelisiniz. Çok fazla insanlarla paylaşmadan kendi içinizde bir takım şeyleri yaşayabilirseniz, olumlu veya sorunlu, ilerleyen özellikle 2013'ün 6. ayından sonra isteklerinizi gerçekleştirebileceğiniz çok özel bir dönem. Bu dönemde yüksek iradenizi mutlak iradeyle dengeleyerek hareket etmeniz yaşamınızdaki en parlak dönemin habercisi olacaktır kovalar için.
Çok güzel. Yeterince torpilli oldu. Devam edebiliriz.
Sevgili balıklar için de mistik olaylara yönelecekler. Zaten balıklar ruhlarıyla yaşayan insanlardır. Bu durumda suistimal edilebilirler. Satürn'ün Akrep Burcu'nda böyle de bir etkisi var. Bu medyum, büyücü, falcılar çok fazla ortaya çıkacak ve insanları suistimal edecekler. Sevgili balıklar da kendi ruhsal geçişleri çok kuvvetli olduğu için enerjileri düşecek. Bu tarz arayışlara giderlerse maddi manevi kayıplar yaşayabilirler. İş hayatlarında hayır kelimesini kullanarak haklarını aramaları gereken bir dönem. Çünkü hak istenmeden alınabilecek bir şey değildir. Özel hayatlarında da ilişkileri dengelemeleri gereken bir zaman dilimi. Ciddi problemler, üçüncü şahıslardan kaynaklanan etkilerle karşılaşabilirler. Ailesinin kutsallığına inanıyorsa, aşkı ruhunda hissediyorsa sahip çıkarak hareket etsinler diyorum.